Sıklıkla aynı nedeniyle bile
Yönelerek kitaplar
Anadolu'daki kitap fuarlarında kitap dostlarıyla bir araya gelmek gayet güzel. Özellikle hafta içi okulların fuarlarımızı dolduruyor oluşu, öğrencilerimizin, gençlerimizin, çocuklarımızın burada bir coşkuyla, coşku ortamı içerisinde kitapla tanışmaları çok güzel. Belediyemiz gayet güzel bir ortam ve hazırlıkla güzel bir kitap fuarı oluşturmuş.
Doğrusu çok güzel bir katılım var. Kitaplar arasında dolaşan oldukça çok sayıda insan gördüm. Türkiye'yi inşa eden yayınların çoğunun burada da olduğunu gördüm. Dolayısıyla Maraş Belediyesi demek ki oldukça geniş çerçevede bir hazırlık yapmış. Kutlarım. Bu vesileyle bizi buraya davet ettikleri için de ilgili arkadaşlara buradan teşekkür etmek isterim.
Bu organizasyonda emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hayrettin Güngör Beyefendi olmak üzere herkese ayrı ayrı teşekkürlerimizi gönderiyoruz.
Bir kitap şöleni oluyor burası ve gerçekten de Maraşlıların ilgisi görülmeye değer. Birçok yayın evi var, birçok cıvıl cıvıl <laughs> bir ortam var. Bunları çok önemsiyoruz. Bu güzel fuar için Büyükşehir Belediye'mize hassaten teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Maraş'ta bir meşale yaktılar. Bu meşalenin ebediyen yanmaya devam etmesini canı yürekten temenni ediyorum.
En önemlisi gençlerin ilgi gösterdiğini gördüm. Organize gayet güzel yapılmış. Yazarlara güzel imkanlar tanınmış. Harikulade güzel ilgi var belediye başkanımız tarafından. Gerçekten kutluyorum başkanımızı.
Esasında bu bölge insanı şairdir, duyguludur, duyarlıdır. Bu insanları yeniden var etmek, o yedi güzel insanı yeniden ortaya çıkarmak için bu tür çabalara ciddi ihtiyaç var. Ve bu tür çabalar da bize inşallah o güzel insanların yeniden ortaya çıkmasını sağlayacağı için bunu düzenleyen, hazırlayanlara minnettarız, teşekkür ediyoruz.